Herkese merhaba, merhaba arkadaşlar. Sağlıklı Gıdalar kanalıma hoş geldiniz. Bugün Züber'in yeni çıkartmış olduğu soğuk çay ice tea olarak bilinen içeceğine bakacağız. Hem de içindekileri araştıracağız. Hemen bakalım içindekiler: çay, hemen su, meyve suyu, konsantreleri, elma, limon, şeftali, doğal şeftali aroması, si- siyah çay, çay ekstratı yüzde sıfır virgül dokuz oranında çay ekstratı bulunmaktadır. Bu Züber'in yeni çıkartmış olduğu şeftalili soğuk çay da var. Bir dakika. Hemen böyle bakalım. Güzel gözüküyor. Gayet iyi. İçeriği de temiz. Kokusu da güzel yani. Harlasın ki biraz sıkıntı fileden almış oldum. Sıkıntılı biraz bir tip yani ürün. Onda hep sıfır şeker oranı, şeker oranı, şekersiz falan yazılar beyan ediliyor ama içeriğine bakarsanız hiç de temiz değil. Lipton, bilmem Pius gibi markalar almayın. Züberi alın. İsterseniz şimdi tanıtıma geçiyorum. Ürünü tadımlayacağım kısmı da part yapmıyorum. Hemen o kısma da geçiyorum şu an.